Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
İlk defa sizinle baş başa kalıyoruz.
Evet.
Keşke daha önce de fırsatımız olsaydı. Neyse, mühim değil. Geç olsun da güç olmasın.
Böyle güzel sohbetler edeceğimiz çok günler olacak eminim.
Ben de. Onur'la evlenmeye karar vermeniz sürpriz oldu benim için. Sizden gizleyecek değilim Şehrazat. Bu fikre hemen alışamadım tabii.
Farkındayım.
Biz biraz farklı bir çevreye mensubuz. Herkesin gözü üzerimizde. Ama ne mutlu Onur'a ki sizin gibi iyi eğitimli, meslek sahibi, başarılı, güzel bir hanımla evlenmeye karar verdi. Onur'un eşi olmaya layıksınız siz. Onur'un babası Muhsin Aksal, Bin Yapı Holding'i kurduğu ilk yıllarda epey sıkıntı çekti. Birlikte çektik tabii. Gerek maddi gerek manevi. Holding birçok badireden geçerek bugünlere geldi.
Tahmin ederim.
Aksal soyadını layıkıyla yaşatmak kolay olmadı. Soyadımızın hakkıyla temsil edilmesi bizim için çok önemli. Siz Onur'un eşi olmak sıfatıyla Bin Yapı Holding ailesine dahil olacaksınız. Oğlunuz da tabii doğal olarak. Her ne kadar Aksal soyundan gelmese de.
Sözü nereye getirmek istediğinizi farkındayım Feride Hanım. Daha açık konuşalım isterseniz. Öncelikle şunu söylemeliyim ki oğlumun soyadı Evliyaoğlu. Her zaman da Evliyaoğlu olarak kalacak. Oğlumun Onur'un soyadına da Bin Yapı'nın servetine de ihtiyacı yok. Şundan emin olabilirsiniz ki ben sadece Onur'la evleniyorum. Bin Yapı Holding'de değil. Oğlum da ben de hak etmediğimiz bir servete talip değiliz. Hiçbir zaman da olmayacağız. İçiniz rahat olsun.